Benim on beş yılda edindiğim itibarımı on beş dakikada yerle bir ettiler. Bunu gerçekten başkaları mı yaptı yoksa ünlü televizyoncu zaaflarına mı yenildi? Birçok siyasetçiyle arası iyiydi. Zamanla güç zehirlenmesi mi yaşadı? Diyeceksiniz ki niye? Uzun süredir devam eden bir taciz süreci vardı. Sunucu Nur Köşker'in iddiaları gerçekten vahim. Her sabah tüm seksiliğiyle Show T V ekranında göz dolduran Ela Rümeysa Cebeci ve gazetecilik sayesinde elde ettiği siyasi çevresini kullanarak voleye vurmaya çalışan Veys Ateş'in başına gelenler ortada. Herkesin ders alması gerekir bu tablodan. Demek ki neymiş? Zaafı kadar güçlüdür her insan. Sevgili dostlar, hepinize bir kez daha selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi ve hürmetlerimi iletiyorum. Bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün yine kuyumcu terazisi hassasiyetiyle özenle bir yayın hazırlamaya çalıştım. İnşallah muvaffak olurum. Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın uzunca bir süredir yürüttüğü bir uyuşturucu operasyonu ve soruşturması var. Bunun son dalgası Habertürk T V Genel Yayın Yönetmeni ve ekran yüzü Mehmet Akif Ersoy'u ve etrafındaki birkaç kişiyi vurdu. Şimdi yasaklı madde satın almak, kullanmak, bulundurmak, kullanılmasına yer ve imkan sağlamak suçlamalarıyla tutuklanan Mehmet Akif Ersoy'a yönelik bir de örgüt suçlaması var. Ama o ifadesinde bütün suçlamaları reddetti. Hayatında yasaklı madde kullanmadığını söyledi. Ancak sevk edildiği adli tıpta alınan saç, kan ve idrarından yapılan testler ünlü televizyoncu yalanladı çünkü test sonucu pozitif çıktı. Şimdi Ersoy'un gözaltındayken verdiği ifadelerin altını çizerek defalarca okudu. Diyor ki yakın çevresine birilerinin kendisine yıpratmak için bir şeyler planladığını söylediğini, böyle bir şey başına geleceğini tahmin ettiğini söyledi. İfadesindeki en çarpıcı cümle bana göre şuydu. Benim on beş yılda edindiğim itibarımı on beş dakikada yerle bir ettiler. Yine ifadesinde dikkat çeken, en azından benim çok dikkatimi çeken bir başka konu da şuydu. Diyor ki Ben adli tıpa giderken rahattım. Lakin orada gelecek raporun benim için hiçbir önemi yoktur. Hiçbir delil olmadan gizli tanık beyanıyla bir sürü çirkin suçlamayı üzerime boca ettiler. Türkiye'de hukukun geldiği nokta ortada, beni tutuklamaya kafayı koydular. Bunun siyasi bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bu siyasi operasyon konusunda geri adım attı avukat aracıyla bir açıklama yaparak. Bu operasyonun Mehmet Akif Ersoy'un parlak kariyerinin bir günde bitirdiği çok açık bir gerçek, çıplak bir gerçek. Bunu gerçekten başkaları mı yaptı yoksa ünlü televizyoncu zaaflarına mı yenildi? Çünkü yıllarca Orta Doğu, Afganistan gibi zorlu bölgelerde muhabirlik yaparak başlayan kariyerini Habertürk'te zirveye çıkardı. Benim de ekranda beğendiğim, başarılı bulduğum bir televizyoncuydu, ekran yüzüydü. Muhafazakar kesimden gelip merkez medyada kendine kariyer yapan ender televizyonculardan biriydi. Birçok siyasetçiyle arası iyiydi. Zamanla güç zehirlenmesi mi yaşadı? Diyeceksiniz ki niye? Çünkü gözaltına alındıktan ya tutuklandıktan sonra T M S F'nin Habertürk T V Genel Yayın Yönetmenine son verdiği Mehmet Akif Ersoy aleyhinde yazılanlar inanılır gibi değil ki bunların da e, birçoğu medya mensubu. Mehmet Akif Ersoy hakkında e, ortaya atılan iddialardan, yazılanlardan hangileri doğru, hangileri iftira, hangileri kıskançlık ürünü bilmiyorum. Ancak bu süreçte e, peş peşe açıklamalar yapan bir isim daha var. elli iken çalıştığı Habertürk T V'den Mehmet Akif Ersoy'un kendisine uyguladığı mobbing ve tacizler nedeniyle istifa edip değil ülke değiştirmek, kıta değiştirmek zorunda kaldığını sosyal medyasında paylaşan sunucu Nur Köşker'in iddiaları gerçekten vahim. Diyor ki herkes bu zamana kadar niye sustun diyor. Önce bunu açıklık getirmek isterim. Birincisi, kendimi asla güvende hissetmiyordum. Ne yaparsa yapsın başına bir iş gelmediğini gördüğümüz karanlık, derin bir adamdı. İkincisi, o dönemde evliydim. Korumam gereken bir ailem ve eşim vardı. Bu durumda birine bahsetmem mümkün değildi. Gelelim ne olup bittiğine. Uzun süredir devam eden bir taciz süreci vardı. Genel yayın yönetmenine getirir getirilmez de ekrandan almakla tehdit etmeye başladı. En sonunda da ya bu iş böyle olur ya da otur masada haber yazarsın dediği için istifa edip kanaldan ayrıldım. Şimdi o gün bana bu cümleyi kuracağını bilseydim kesinlikle o odaya telefonumu ses kaydını başlatarak girerdim. Sonrasında herkese editörlük yapmamı istedi ve kabul etmedim. O yüzden ayrıldım dedim. Mevzu benim dışımda ayyuka çıkınca yavaş yavaş Yakın çevreme bu durumdan bahsetmeye başladım. Sabahın beşinde endamını masanın arkasına saklamışlar. Yönetmene söyle, ledin önüne geç diye mesaj atan genel yayın yönetmeni olabilir mi? Ben utanarak yazıyorum. Kendisi zira utanmıyordu. Bu mesajı attığında üstümde etek vardı. Ledin önüne geçmemi istemesinin sebebi buydu. Bu süreçte spikerin ablası da, Nur Köşker'in ablası da bir paylaşım yaptı. Dedi ki gece spikere ateş ediyorsun, vücudunla ateş ediyorsun gibi cümle yazan genel yayın yönetmeni olur mu diye soruyor. Enteresan. Şimdi bu süreçte Mehmet Akif Ersoy'un tutuklanmasının ardından beş Aralık'ta uyuşturucu operasyonu kapsamında jandarma tarafından mevcutlu olarak ifadeye ve uyuşturucu testine götürülen Show T V sunucusu Ela Rümeysa Cebeci'nin de adı bir kez daha gündeme geldi. C on bir Aralık'ta gözaltına alındı Mehmet Akif Ersoy. Habertürk'ten yolu geçen üç spikerin beş Aralık'taydı operasyonu. Şimdi Ela Rümeysa Cebeci ile Mehmet Akif Ersoy'un adının aynı cümlede geçmesi çok doğal. Çünkü ikisi de aynı dönemde aynı grubun çalışanlarıydı ve ekran yüzleriydi. T M S F Show T V'de her sabah program sunan Ela Rümeysa Cebeci'nin anında işine son verdi. Sonrasında ilginç bir gelişme oldu sevgili dostlar. Ela Rümeysa Cebeci'nin savcılık tarafından el konulan cep telefonunda Mehmet Akif Ersoy'un arkadaşlarına yasaklı madde alemi partileri olduğuna dair videosu var diye dolaştı piyasada. Yazıldı, çizildi bu. Ancak bu konuda bir video çıkmadı ortaya. Gelelim şimdi bombaya. Ela Rümeysa Cebeci'nin Habertürk'teki ofisinden, ofisinde uyuşturucu kullandığına dair çektiği videoyu Cem Yılmaz'a yolladı. Ünlü komedyenin de ben bin dokuz yüz doksan sekizde bıraktım yanıtı verdiği ortaya çıktı. Tabii bu olay bomba gibi patladı. İşte kimileri bu, ya daha doğrusu Ela Rümeysa Cebeci'nin arkadaşları bu videonun iki sene önce çekildiğini, iki sene önceye ait olduğunu, yasaklı madde içmediğini, elektronik sigara e, içtiğini, kıza iftira atıldığını e, iddia etti, söyledi. İmam Hatip mezunu Ela Rümeysa Cebeci'nin yani değil uyuşturucu, sigara da içmediğini, spor yaptığını, akşam çok erken yattığını, sabah çok erken kalktığını, Ee, iddia edenleri adli tıptan gelen rapor ters köşe yaptırdı. Çünkü adli tıp raporu Mehmet Akif Ersoy gibi Ela Rümeysa Cebeci'nin de testlerinin pozitif çıktığını ortaya koydu. Şimdi Habertürk'te çalışırken bir günde kariyerleri biten ekran yüzleri sadece Mehmet Akif Ersoy'la Ela Rümeysa Cebeci değildi. Habertürk yöneticisi ve ekran yüzü olan Veys Ateş vardı bir zamanlar. A B D'ye kaçan iş insanı Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'deki e, hukuki sorunlarını çözmek ve siyasetçilerle arasını düzeltmek için ondan on milyon euro istediği gündeme geldi. Veys Ateş bunu inkar etti. Ama gazeteci İsmail Saymaz, Sezgin Baran Korkmaz'ın kendisine bu ses kaydını dinlettiğini yayında söyleyince Habertürk onun da işine son verdi. Şimdi Mehmet Akif Ersoy gibi mesleğinin zirvesine çıkmış, gözaltına alındığında aylık kazancının üç yüz doksan milyon, üç yüz doksan bin lira olduğunu söyleyen bir televizyoncu, her sabah tüm seksiliğiyle Show T V ekranda göz dolduran Ela Rümeysa Cebeci ve gazetecilik sayesinde elde ettiği siyasi çevresini kullanarak voleye vurmaya çalışan Veys Ateş'in başına gelenler ortada. Herkesin ders alması gerekir bu tablodan. Demek ki neymiş? Zaafı kadar güçlüdür her insan. Kariyerini kaç yılda ne tür zorluklarla ne bedeller ödeyerek yaptığının hiçbir önemi yok. Zaaflarına yenik düştüğün sürece. Bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize saygılar, sevgiler. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.